Size selam arkadaşlar. Yapıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ecrin'le içecek challenge yapıyoruz. Böyle su, limonlu su, ayran, meyve suyu ve sütümüz var. Ecrin de bunları nerede olduğunu bilmiyor. Ve tadına bakacak. Ne olduğunu tahmin edeceksin. Değil mi Ecrin? Dur bekle, bekle, bekle.
O zaman başlayalım.
Hayır, heyecanlı mısın?
Hı?
Sırayla mı başlayacaksın yoksa bir renk mi seçeceksin?
Pembe seçeceğim.
Pembe.
Süt.
Evet. <laughs> Diğer başka bir tane seç.
Sen dün akşam söylemiştin ya.
Ne demiştim?
Sütü anla.
Evet, süt koyacağım ona göre demiştim.
He, ben de senden öğrendim.
Aferin sana. Hmm, bence yeşil, yeşil, yeşil.
Su.
Evet. <laughs> Bir dakika. İçine niye bakıyorsun? Onu bulmuştun zaten.
Sarı.
Tamam, sarı.
Ee, meyve suyu.
Evet. Peki neli bu meyve suyu? Onu bilebilir misin?
Ee, şeftali.
Hayır. Üç hak veriyorum sana.
Şimdi
Ne?
ay Zeynep düştü.
Zeynep yine masanın üstüne çıktı. Zeynep!
<laughs> Ne yapıyor?
Tamam. <laughs> Zeynep sen de mi içmek istiyorsun? İçecek mi? Tamam, Zeynep de denesin. Tamam, sen meyve sarı olanı dener misin bir daha? Ne olduğunu söyler misin bize?
Şeftali.
Tamam. Şeftali değildi. Elmalı meyve suyuydu. Tam mor olanı dene. Tam bakmak yok. Mor olanı dene.
Ayran.
Aferin kız, hepsini bildin.
He.
Son kalan mavi.
Ee, su.
Hayır, bir daha iç. Ne o?
Limonata suyu.
Limonata suyu değil, limonlu su. Şöyle göstereyim size. Ecrin, tebrik ediyorum. Vallahi hepsini bildin.
Evet, hadi.
Hadi Zeynep denesin. Zeynep gel dene. Dur Ecrin. Gel.
Nere? Ama tam.
Şimdi Zeynep deniyor. Bakalım Zeynep içecek mi? Zeynep şu an... <laughs> Ne o Zeynep? Ne, güzel mi?
Su. Su bu.
Güzel mi Zeynep?
Bu su. Su.
Tamam Zeynep, bunu iç. İç bunu.
İç bunu.
<laughs> Pembe olanı içiyor. Ne içiyor? Süt içiyor.
Süt.
Çok beğenmedi. <laughs> Hayır.
Bu süt.
Ah.
Zeynep bu süt süt.
Hepsini itti.
Zeynep o süt.
Zeynep tam Zeynep bunu iç, bunu iç. Bak mor.
Bu ağrı Zeynep, bu ağrı.
Dur. İçecek mi?
Bu ağrı.
<laughs> Sütten sonra Zeynep kaçtı.
<laughs>
Zeynep. Zeynep yarım aldı. Zeynep gel. Zeynep. Zeynoş.
Zeynep bu ağrı biliyor musun? Bu ağrı.
Gel. Al.
Ağrı.
Yok Zeynep sütten sonra ı-ı. Orucu süt de içiyor da çilekli süt olduğu için içmedi galiba.
Zeynep'i göstereyim. Zeynep!
Zeynep bak bu meyve sütü tek tek deniyor. İçecek mi? Ecrin bu tarafa gelir misin anneciğim? <laughs> Önce etiketini açıyor. İç bakalım Zeynep. Zeynep de güzel mi değil mi diye. Zeynep güzel mi? Güzel mi Zeynep? Güzel. Beğendin mi Zeynep?
Evet güzel. Hoppa.
Zeynep.
Şunu.
Ne?
Şu. Limonata. Ansar şunu.
Zeynep. Çekil Zeynep limon suyu deniyor. Zeynep limon... <laughs>
Ben içiyorum.
Ne oldu?
Ben içiyorum.
Beğenmedin mi? Başka bir şey denemek istiyormuş. Al su içsin. Al Zeynep.
Etiketini çıkartalım.
Dur bir şey olmaz. Ecrin'im sen bu tarafa gelir misin? Kafan çarpacak. Ecrin. Al Zeynep su dene. Önce etiketini çıkartıyor şaşkın.
Yapıştıralım önce.
Ecrin. Hadi tamam sonra yaparız anneciğim onu sonra. Zeynep hadi su iç. Hadi bunun tadına bak.
Bu limon. Bu su.
Hadi iç. Güzel mi? Evet suyu da beğendi. <laughs> Peki beğenmediği şey verelim mi?
<laughs> Evet geldim.
Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Zeynep.
Ah Zeynep. Bunu istiyor musun Zeynep? Bunu hiç beğenmemişti tadına bakarken. Zeynep bir daha içmek ister misin?
Bu çile. Bu çile. De.
Fark ediyor istemiyor. Al sen bunu iç.
Zeynep bak.
Dur ayran. Şimdi Zeynep ayran denesin. <laughs> Oyuna daldı. Zeynep. <laughs> İçsene kızım. Ya şaşkına bak. Şaşkın bu kız. Güzel mi Zeynep? Zeynep güzel mi? Baloncuk yapıyor ya. Bakar mısınız? Ecrin de yapıyor. Ecrin'in bardağına yapılmaz. E- Bak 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 bak. İç dedim baloncuk yapıyor.
Hmm. Bak bu. Çilek.
Tamam o zaman burada bitirelim.
Çilek sütü.
Zeynep suyu çok sevdi. Ayranı sevdi. Limonlu suyu bile birazcık sevdi. Ama çilekli sütü hiç sevmedi. Ecrin sen hangisini sevdin? Çilekli süt, ayran ve meyve suyu, su, limon. Hepsini mi sevdin? Tamam o zaman. O zaman vedalaşalım mı? Niye? Zeynep'e mi bakalım? Şuraları kirletmesine mi bakalım? Ne yapalım Zeynep'le? Tamam o zaman. Hadi söyle Ecrin. Bir sonraki videomuzda bir söyle.
Yok. Abone, abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, hoşçakalın.
Öpücük at. Aferin kızıma. Ecrin sen de.